Ederson, Manchester City'deki zamanı boyunca tartışmasız bir şekilde dünyanın topla en iyi oynayan kalecisiydi. Pep'in takımlarını geriden oyun kuracak şekilde tasarladığı bilinen bir gerçektir ve bunu başarmak için üst düzey bir top oynayan kaleci çok önemlidir. Ederson bu felsefenin sadece bir parçası değil, kalbiydi. Ayaklarındaki topa olan hakimiyeti, en yoğun pres altında bile bir orta saha oyuncusu kadar sakin kalabilmesi, takım savunması öne çıktığında kalesini terk edip bir libero gibi tehlikeleri sezmesi ve kendi ceza sahasından rakip forvetlere attığı milimetrik uzun pasları onu diğerlerinden ayırıyordu. Bu adamın Premier Lig tarihinde bir kaleci için rekor olan tam yedi asisti var. Bu, onun sadece bir kurtarıcı değil, aynı zamanda bir oyun kurucu, bir hücum silahı olduğunun en net kanıtıydı. O, Pep bulmacasının en önemli parçalarından biri ve Manchester City'nin yıllar içindeki başarısının ayrılmaz bileşeni oldu. Tarihi üst üste dört şampiyonluğu dahil olmak üzere sayısız kupa kazandıran bu sistemin temel taşıydı. Ancak her büyük trajedide olduğu gibi bu kahramanın da bir aşil tendonu, ölümcül bir zayıf noktası vardı. Ve bu zayıf nokta yıllar içinde City'ye o kadar pahalıya patladı ki Pep Guardiola'nın sabrı en sonunda tükendi. Peki neydi bu zayıf nokta? Ederson pas atmada, dağıtımda, topla oynamada, hatta oyun kurmada ne kadar eşsiz olsa da temel görevi olan şut kurtarmada diğer üst düzey kulüplerdeki kalecilerle aynı seviyede değildi. Bu yıllardır fısıltıyla konuşulan bir sırdı ama artık istatistiklerin acımasız ışığı altında saklanamaz hale gelmişti. Geçtiğimiz sezona, yani iki bin yirmi dört yirmi beşinci sezona bakalım. Ederson, Premier Lig'de yapılan kurtarış sayısında yirminci, maç başına kurtarış sayısında ise on dokuzuncu sıradaydı. Ama üst düzey takımlar daha az şutla karşılaşır argümanını öne sürebilirsiniz. Ancak bu argüman Arsenal ve Liverpool'un kalecileri David Raya ve Alisson'un ikisinin de bu sıralamalarda onun önünde yer almasıyla çürütüyor. Peki belki de geçen sezon sakatlıklar nedeniyle çok maç kaçırdığı için istatistikleri düşüktür.